Günaydın arkadaşlar. Bugün Hamza'nın yanına gidiyorum. Hamza bu benim İzmir videomda görmüştünüz. Beraber İzmir'e gitmiştim. O arkadaşım babasının yanında yeni görevine başladı. Onu tebrik için ufak bir hediye yaptım. Onu götüreceğim. Haberi yok. Sürpriz olacak. Bakalım bizi orada nasıl karşılayacak. Evet, Hamza'nın bulunduğu yere geldim. Ya buralarda bir yerde. Daha önce yine gelmiştim. Hotan Alüminyum. Umarım kendisi oradadır. Haberi yok benim geldiğimden ama.
Vay. Kenan abi.
Selamünaleyküm esnaf.
Aleykümselam. Hoş geldin ya.
<laughs>
Hangi rüzgar attı seni be? Evet abi hoş geldin tekrar.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Eli boş mu geldin Kenan abi? Hayırlı olsuna geliyorsun yalandan böyle kayıtta mı? Dobra konuşuyoruz biraz ama.
Hareketlere bak ya. Bir de kayıtta mı diyorsun, eli boş mu geliyorsun diye.
<laughs> Abi ne bileyim yani sonuçta bir adamın makamında ziyarete gelmişsin yani şimdi.
Evet.
Bizim de Türk örf adet ananelerimize göre bir şey yani eli boş gidilmez yani.
Şimdi tabii ki elimiz boş gelmedik. Hediye görünce kendisi utanacak.
Hadi utandır bizi be. Hadi Kenan Ceylan.
Evet, hadi bakalım.
Hadi utandır. Sokak 365.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi.
Naçizane çam sakızı, çoban armağanı bir hediye sana Hamzacığım.
Ama
Bir yol arkadaşlığımız da var yani.
ha tabii canım. Sen zaten bir şey daha yol yapıyorsun belli ki. Nereye gidelim? Söyle söyle.
Yok yok yok, kesinlikle ya.
<laughs>
Yok. Yok öyle bir şey.
Söyle söyle.
Yok, bir şeye yol yaptın.
Ama bir güzergah daha çizeceğim sana Kenan abi yakında.
Eyvallah.
Senden alacağız başımızı gideceğiz Efeler gibi. Her şeyi de yırtacağım diye korkuyorum.
Saatte öğlen olmuş, ezan dokundu. İnsanlar bu saatte yemek yiyor değil mi burada Hamza?
Abi bura Perşembe pazarı. Burada sabah 6'da 7'de mesai başlıyor. Millet 10 gibi öğlen yemeğini yiyor. Sen nerede kaldın saat 1'e kadar?
Ne diyorsun ya? Eyvah eyvah. Onun yolunu da yapamadık.
Bir sürü bant atmışsın ki böyle hani vay be falan olsun.
Ne bekliyorsun sen? Biraz ters açtı ama.
Oo, dur bir dakika dur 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 dur. Fark etmez tersi düzü ya. Vay Kenan abi.
Beğendin mi?
Eline sağlık, 10 numara olmuş. Yemeği hak ettin, namusumu hak ettin ha.
Evet. Senin soyadın. Firmanızın ismi de Hotan.
Hotan evet abi, bizde her yer Hotan her.
Aklıma böyle bir şey geldi. Güzel bir yere asarsın bunu.
Abi şimdi bunu asacağız. Bir yer bulacağız buna ya.
Güle güle kullan.
Şey...
Bana bak, sen sanki pek beğenmedin gibi geliyor bana ama. He? Öyle hoşnut.
Ben daha iyi hediyelerim olmuştu deyip de seni şey yapmak istemiyorum da Kenan abi şaka bir yana eline sağlık, çok güzel olmuş valla. Onu en güzel yere asacağım yani eminim.
Herif bir de bizi eziyor ya. Daha iyi hediyelerim olmuştu da.
Şimdi yani eline koluna sağlık, çok güzel olmuş. Onu asacağız. Ofisimizin güzel bir yerine yerini alacak. Umarım asıldığı yerde bir 40-50 yıl daha durur.
Güzelmiş yeriniz.
Yerimiz güzeldir abi, bak böyle eski.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunlar hep eski binalar değil mi?
Tabii bak şimdi burası zaten biz yani bizim dükkan, biz burada zaten 40 senedir varız.
Evet.
Ki bizim çok eski bir yer olmasına rağmen çok sayılır. Ama bak şu gördüğüm bina eski, daha Cenevizler zamanında yapılmış eski mahkeme.
Tamam biz görüyoruz. Bir de sizlere de göstereyim anlattığı binayı.
Ha, bak şu bildiğim bina eski mahkemedir burası.
Şu binadan bahsediyorsun. Öyle mi?
Tabii ta, hani Cenevizler zamanında, şimdi yalandan da böyle sıkıyor gibi olmayayım tarih bilgim ama o öyledir ya.
Şu sizin bina
Bizim bina normal bir bina, öyle çok büyük bir tarihi bir şey yok tabii, eskidir ama tabii eskidir ama öyle çok şey yok.
ama bayağı eski yani.
Ama orası eski hani mahkeme, Galata Mahkeme sokak ya burası mesela, Galata Mahkemesi eski orası.
Şu binadan bahsediyorsun. Hı.
O köşe gördüğün. Şu binanın altında zindanlar olduğu söylenir.
Neresi abi?
Şu anda yani şu binaların tabii şu an çok öyle bir şey görüntüsü yok. Bunların altlarının falan hep öyle olduğu.
Ha, buraların zindan olduğu falan söyleniyor.
Eski aynen mahkeme orası çünkü.
Hamza'nın biraz işleri var. Hamza işlerini hallederken ben sizlere kısa bir Arap Camii'ni gezdireyim. Siz de görmüş olun. Gerçekten güzel bir cami. Ben de seni çok fazla oyalamayayım. Burada benim yemek yiyebileceğim bir yer var mı ya şöyle?
Yok şey. Tamam halledeceğiz onu canım artık hak edin.
Yani, <laughs> yani bir yemek yeseydim bir yerde.
<laughs> Onu halledeceğiz, rahat ol. Tamam. <laughs> Onu halledeceğiz abi. Ama bak ben de aynı şekilde bu güzel hediyeyi aynı kalitede yemekle seni yedirip göndereceğim.
Yani
Yani rahat ol yani.
böyle de nezaket değil. Gerçi ben de Allah var bir şey söylemedim. Hani bana yemek falan ısmarla diye. Öyle bir şey algılamıyorsun sakın.
Yok algılamam.
Hani ben buralara gelmişken güzel bir yer vardır. Gideyim bir yemek yiyeyim. Senin işin gücün var mı bilemedim ama.
Ben sana eşlik ederim ya. Madem yemek yiyeceksin ben de takılayım yani sana, ne yapayım.
İyi. Bu da bize girecek gibi geliyor.
Yok yok o kadar şey değil. Onu rahat ol.
Hadi bakalım yemeğe gidiyoruz. Bana bak, beni buraya getirdin de iddialısın yani.
Ben iddialı değilim abi, bunlar iddialı. <laughs> Ben damak tadıma güveniyorum sadece.
Öyle mi? Hamza'nın damak lezzetine inanıyorum. Ekmek arası beyaz peynir.
Krem peynir, galeta falan.
Evet. Galeta. Oradan biliyoruz. Bakalım ne yiyeceğiz. Ezme getirdiler.
Evet.
Bu Antep işi herhalde ha? İlk defa bu lezzette bir acı ezme yiyorum. Tabii içindekini yani iyi bir gurme değilim ama
Abi efsane diyorum sana ya. Sana hadi bir iddia daha söyleyeyim. Bir tane dönerden ye bak.
Siz açık ara benim açık aram güzeldir.
Ver az koyalım.
olur. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Abi içindeki gerçek lezzeti söylemedi ama
Saralım. Çarşı 38, 4 tane acısız.
acı ezme efsane.
Dönere bak.
Gizli kamera yapalım dedik, olmadı.
Sen götürür müsün?
Döneri tadıyorum sizler için. Karaköy'deyiz. Hamza beni yemeğe getirdi.
Abi sağ ol.
Bak bak bak. Ayranın geldiği tasa bakar mısınız? Çocukluğuma götürdüler beni.
Harbi mi diyorsun? Sen çocukluğunda bunu mu içiyordun?
Vallahi. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi döner. Etten kesiyorlar.
Kenan abi sen de bizi az çok tanıyorsun.
Şu, çok özür diliyorum, size bunu göstermek zorundayım.
Yanlış atı oynamayız.
Şunu uzun zamandır dönerde görmüyordum.
Afiyet olsun abi.
Yalnız ben 1,5 istemiştim. Cimrilik yaptı. Bir söyledi. O da olsun, ben sonra gelir 1,5 yerim.
Maksat seni fazla alıştırmamak.
Yemeği bitirdik. Ayran bitmiyor. Evet, bir de bize kadayıf ikram ettiler. Bunu yemedim.
O sırada 3 tane dürüm var. Bir arkadaşım.
Güzeldir. Deneyeceğiz.
Ben hemen
Evet, güzel.
Tamam.
Kesinlikle gelin. Siz de eğer bu lezzetleri tatmak istiyorsanız sizleri
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz. Karaköy Güney Antep Kebap Salonu.
Karaköy Güney Antep Kebap Salonu'na sizleri bekliyoruz. Evet. Hamza ile burada vedalaşıyoruz.
yeşiller içinde sana veda ediyorum abi.
Yeşillikler içinde şöyle. Her şey için çok teşekkür ediyorum Hamza.
Ne demek abi, yine bekleriz.
Kendine çok iyi bak.
Adres belli bak, tabela orada.
Gelin burada kendinize alüminyum borular alın, profiller alın. <laughs> Yemeğimizi yedik, güzel bir gün geçirdik. Destek ve videoların devamı için beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.